Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor Diaries'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ee, en son ne diyecektim? Şeye kadar gelmiştik. Ee, nasıl diyeyim? En son arkadaşlar şeye kadar inmiştik. Bodrum'a kadar inmiştik. Şimdi Bodrum'dan devam ediyoruz. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada parçamız var. Parçamızı aldık. Kusura bakmayın. Oyun e, normal sürüm, orijinal sürümünde şey istediği için e, tam sürüm satın alma şeyini istediği için mecburen internetten indirdim. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. Burayı açtık. Şimdi yeni bir odaya geldik. Aşağı indik. İnemedik, indik. Şimdi burada ne yapacağız? Tamam, bunu aldık. Buraya vana istiyor. Vanayı bulalım. Ha. Burada belki vana vardır. Kutu. Ha, yapıştırıcıymış da kutu sandım bunu. Bu ne? Süpürge bu. Ee, bu kutu. At gitsin şunu. Aç kapıyı. Yalnız vana nerede? O vanayı söküyor muyduk acaba? Ben sökmedim ama. Bakayım sökülüyorsa o vanayı alalım oradan. Allah. Yok, vana sökülmüyor. Şimdi bizim bu tarafa geçmemiz lazım. Yani bu tarafa geldik de bu sesler ne lan? Garip garip sesler geliyor. Şuradan yukarı çıkalım. Belki buradadır vana. Aha, yeni odaya geldik. Oo. Okları takip ediyoruz da nereye götürüyor acaba bizi? Lan. O kim? Gölge adam mı o? Yoksa Wilson mu? Şimdi bizim böyle indik de. Allah Allah, bize vana gerekiyor ama ben vanayı bulamadım.
Yani par- parçalardan buldum da. Ha, vanayı buldum. Tamam, vanayı hallettim. O kim bilmiyorum ama. Vana bizde arkadaşlar. Şunu toplayalım da ne olur ne olmaz. İster mi ister. Şimdi şuradan karşıya geçelim. Ha, geçemiyoruz. Kırmızı anahtar istiyor. Vanayı biz nerede kullanıyorduk? Burada kullanıyorduk. Aç bakalım burayı. Evet. Kırmızı anahtarımızı aldık. Hemen hızlı bir şekilde karşı odaya geçelim. Hop. Kilidimizi açalım. Ve bir ipucu daha yakalamış olduk. Şimdi bunun fotoğrafını çekelim. Bu arada matkabı çek. Matkap ne alaka? Ben de onu anlamadım. Şimdi öğreniriz. Elektrikli matkabımı Aaron'un evinde bıraktım. O gece Aaron matkabın pilini bitirmeden önce geri almak için gizlice bahçesine girdim. Hmm. Evet. Odasında ışık yoktu ama bodrum kattan matkabın vızıltısını duyabiliyordum. Daha yakından bir baktım, bodrum kapısı el izleriyle kaplıydı. Allah Allah. Allah Allah. Kapının kenarlarına siyah bir yağ bulaşmıştı. Yer yer parmak izlerinin uçlarında tırmık izleri vardı. O an fark ettim ki bodrumda matkabımı kullanan her kimse kesinlikle Aaron değildi. Hmm. Evet. Şimdi devam edelim. Muhtemelen bodrumda devam ettirecek. Yok. Bodrum'u devam ettirmiyor. Bu gerekiyormuş. Ha, şey bu. Dedektör bu. Metal dedektör. Tamam. Tamam tamam. Şimdi bizi tarif edecek bu zaten. Yönlerle tarif edecek. Biz de ona göre şey yapacağız. Küreği aldık. Kürekle şuradaki yere kazalım hızlıca. Kazdık. Vanamızı aldık. Vanayı nereye takacağız? Allah. Heh. Vanayı hemen hızlı bir şekilde evin içine takacağız galiba. Evet. Şuraya takalım. Aç hatta. Lan. Hey. Wilson, Wilson. İlk defa Wilson'a yakalandık <laughs> arkadaşlar. Allah. Bu arada Wilson bizi fa- fark etmişiz zaten. De ben bilerek şey yapmadım. Kaçmadım.
Hemen hızlı bir şekilde şunu kazalım. Şuradan vanamızı çıkaralım. Tekrardan. Bu vanayı alıp oraya takıp o kapıyı açalım. Wilson zaten görecek bizi. Gördükten sonra hemen kaçalım. O gördü, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, nereye kaçacak? Heh. Kaçtın mı, görüyor musun? Ee. Ha. Tamam tamam. Şu an kendimizi kaybettirdik. Yani izimizi kaybettirdik. Hemen şu ipucun, ipucunu da çekelim. Hayda. Ha, kameradan görmüş bizi. Ee, şu an görüyor. Neredeyse artık. İpucu burada. Hey, ipucunu çekemiyor. Lan sus. Heh, tamam. Hemen şunun fotoğrafını çekelim. Tamam. Bir ipucu daha bulduk. Buna ne diyor? Sana bir şey göstermek istiyorum. Sözleri profesyonel izinsiz girme kariyerimi başlatan sözler oldu. Peterson'ın evinden çıktık ve Aaron beni Ravenbrooks'un öbür ucunda terk edilmiş bir fabrikaya götürdü. Allah Allah. Fabrikada ne işiniz var oğlum gece gece sizin? Önceden yağan yağmur durmuştu ama zemin hala yapış yapıştı. <clears throat> Binanın içine girene kadar botlarım da yapış yapış oldu. Acaba şey mi lan bu? Hello Neighbor ikide bir tane şey vardı. Ee, Luna Park vardı. Orada mı acaba bura? Çıkış yolunda fabrikanın yanında yanıp kül olmuş bir Luna Park gördüm. Birdenbire Aaron tuhaf davranmaya başladı. Sorularımı sonraya saklayıp bir şeyler daha öğrenmek için önce kütüphaneye gitmeye karar verdim. Allah Allah, bu Aaron bizden neler saklıyor acaba? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, şimdi en sonki yerden burada kalalım. Yani bir dahaki bölümde devam ederiz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve kartını koymuş oldum. Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram, TikTok her gün videolar paylaşırım, oraya da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.